Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizler için 2022 AYT matematik sorularının çözümlerini yapacağım. İlk sorumuz şöyle. A, B ve C pozitif tam sayıları için eşitlikleri veriliyor. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Bir kere A, B ve C pozitif tam sayı diyorsa değer vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer A, B, C hakkında bilgi vermiyorsa başka bir yöntemden çözmemiz gerekiyordu. Şimdi buna değer vermemiz gerekirse şunların toplamı 17 olacaksa arkadaşlar 9 ile 8'in toplamı 17'dir. O zaman şöyle diyebilirim. 2 üssü 3 artı 3 üssü 2 yani 8 artı 9 17'dir derim. Buradan A'yı 3, B'yi de arkadaşlar 2 bulmuş oldum. Şimdi aşağıda 2 üssü B artı 3 üssü C 85'miş. Yani 2 üssü 2 artı 3 üssü C 85. Şurası 4 olduğu için arkadaşlar 85'in yanına attım. 3 üssü C 81 çıktı. O zaman C nedir arkadaşlar? 4'tür değil mi? 3'ün 4. kuvveti 81'e eşittir. Buradan A, B ve C değerlerini buldum. Bana toplamını soruyor. Yani 3 artı 2 artı 4'ü soruyor arkadaşlar. Bu da nedir? 9'dur. Cevap C şıkkıdır. İkinci sorumuza bakalım. A, B, C ve D ardışık tam sayılar. Bunu unutmayalım ve A, B'den küçük, B, C'den küçük, C de D'den küçük olmak üzere A ile C'nin çarpımı sıfırdan büyükmüş. Arkadaşlar sıfırdan büyükse ya A artıdır, C de artıdır o zaman. Ya da arkadaşlar A eksidir ve C de eksidir değil mi? Artı ile artının çarpımı ya da eksi ile eksinin çarpımı sıfırdan büyüktür. Peki bir de A, B, D'nin çarpımı sıfırmış. Bu ifadeler veriliyor. Buna göre A, B, C, D'nin toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar şu çarpımlardan çarpımların sonucu sıfır ise bu ifadelerden mutlaka biri sıfırdır. Şimdi A'nın sıfır olamayacağını biliyorum. Neden? Çünkü yukarıda sıfırdan büyük çıkmış. O zaman ya B sıfırdır ya da D sıfırdır. Ne diyorum arkadaşlar? B sıfır olsun. Deneyeceğim tek tek. Eğer ki B sıfır olursa bakın sıralamamız şöyleydi. Neydi arkadaşlar? A B'den küçük, B C'den küçük. Arkadaşlar C de D'den küçük olacaktı. Eğer ki B sıfır ise A eksi 1 olacak ardışık ya. C 1 olacak, D de 2 olacak arkadaşlar. Ardışık oldukları için. Peki o zaman A ile C'nin çarpımı eksi 1 çarpı 1'den eksi 1 yani sıfırdan küçük olmuş oluyor. Şu ifadeyi sağlamamış oluyor. Demek ki B 0 değilmiş arkadaşlar. Kesinlikle D sıfırmış. O zaman D eşittir 0 ise ne diyeceğiz yine? A, B, Ve C'nin sıralamasını yazdık. D 0 ise bunlar ardışıkmış ya arkadaşlar. O zaman şurası eksi 1, şurası eksi 2 ve şurası da eksi 3'tür deriz. O zaman A, B, C ve D'nin toplamı şöyle topladığımda ne çıkacaktır? Eksi 5, eksi 6 çıkacaktır arkadaşlar. Cevap B şıkkıdır diyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. Eşitlikleri veriliyor. Buna göre ekok A, B ifadesinin değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın böyle durumlarda ne yapmalıyım? Bir şurada ortak çarpan bulmalıyım. 7 faktöriyel demek aslında 7 çarpı 6 faktöriyel demektir. Şurada da 6 faktöriyel var. Ben bunları 6 faktöriyel parantezine aldığımda şurada 7 kalır. Artı şurada ise 1 kalır arkadaşlar. Yani bu ne demektir? 8 çarpı 6 faktöriyel demektir arkadaşlar. Aşağıya bakalım. Şimdi 8 faktöriyeli de 7 faktöriyele benzetelim. 8 çarpı 7 faktöriyel demektir. Eksi 7 faktöriyel. Burada da ortak olan 7 faktöriyel olduğu için parantezine alıyorum. 8 eksi 1'den 7 çarpı 7 faktöriyel olacaktır. Hadi bu iki ifadeyi de birbirine benzetelim. A neydi arkadaşlar? 8 çarpı 6 faktöriyeldi. B neydi arkadaşlar? 7 çarpı 7 faktöriyeldi. Yani ben bunu şöyle de yazabilirim. 7 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel şeklinde de yazabilirim. Doğru mu arkadaşlar? Peki bunların ekokunu almak demek ne demek? 8 çarpı 6 faktöriyel virgül 7 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyelin ekoku arkadaşlar. Şimdi ekoku ne yapıyorum? Ortak çarpanı alıyorum, 6 faktöriyel çarpı ve ortak olmayanları alıyorum. Kimler bunlar? 8 çarpı 7 çarpı 7. Eğer bu sınav esnasında aklına gelmediyse arkadaşlar ekoku ilk nasıl öğrendik biz? Şöyle öğrendik değil mi? 8 çarpı 6 faktöriyel 7 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel çizgimizi çekiyorduk. Ne diyorduk arkadaşlar? İkisinde de ortak olan 6 faktöriyel böldüm. Şurada 8, şurada da 7 çarpı 7 yani 49 kaldı. O zaman 8'e böldüm çünkü başka ortak çarpan yok. Ve 7'ye böldüm arkadaşlar. Bir daha 7'ye böldüm ve 1 oldu. Gördüğünüz gibi bakın ekok şuranın aynısı oldu fark ettiğiniz gibi. O zaman arkadaşlar bunun değeri kaçtır? 6 faktöriyel çarpı 8 çarpı 7 çarpı 7. Ben bunu böyle bırakmayayım çünkü bakın 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel çarpı 7 var. Şu ifade ne demekti? 8 faktöriyel demekti. Çarpı 7'si de var arkadaşlar. Bunu bana veren hangi şıktır? Gördüğünüz gibi C şıkkıdır. 7 çarpı 8 faktöriyel. Gelelim dördüncü sorumuza. N doğal sayısı iki asal sayının çarpımına eşitmiş. Bakın N doğal sayısı iki tane asal sayının çarpımına eşit. A çarpı B ve A da asal, B de asal. Şöyle yazalım isterseniz. Asal ve asal arkadaşlar. Devam ediyorum.
66 çarpı n ve 70 çarpı n sayılarının asal bölenlerinin sayısı sırasıyla 5 ve 3'tür. Bakın 66 çarpı n'nin asal bölenlerinin sayısı, yani asal çarpanlarının sayısı. Bu aslında nedir? 6 çarpı 11 çarpı n'dir. 6'yı da ben 2 çarpı 3 çarpı 11 çarpı n'nin çarpanları da a çarpı b'dir arkadaşlar. Böylelikle 66 n sayısının bütün asal çarpanlarını yazdım. Ve neymiş arkadaşlar? Sırasıyla diyor 5 taneymiş. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki A ve B 2, 3 ve 11'den farklı asal sayılar. Tamam mı? Buraya dikkat. Devam ediyorum. 70 neydi arkadaşlar? Bakın bunun da çarpanlarına şöyle bir bakayım. 7 çarpı 10 çarpı n demektir. Asal çarpanları nedir arkadaşlar? Şu 10 demek aslında 2 çarpı 5'tir ya. 2 çarpı 5 çarpı 7 çarpı A çarpı B derim. Yalnız bunun asal çarpanı 3'müş. Bakın 3 taneymiş. Şunlar zaten bilinenler 3 tane. Doğru mu? O zaman demek ki A çarpı B de arkadaşlar şu sayılardan ikisi olacak. Doğru mu? O zaman 3 tane derim. Peki ikisi olacaksa 2 olamaz. Neden? Çünkü şu A'ya ya da B'ye herhangi birine 2 verirsem burada 5 tane asal çarpan değil 4 tane asal çarpan olur. O zaman 2'yi veremeyeceksem arkadaşlar A ve B'ye ne derim? 5 ve 7 derim. Ama hangisi 5 hangisi 7 onu bilmiyorum. Şöyle yazdım. Bana n sayısının rakamları toplamını soruyor. Yani n sayısı aslında A çarpı B'ydi ya arkadaşlar, 5 çarpı 7'den 35 sayısıymış. Bunun rakamları toplamı da 3 artı 5'ten 8'dir deriz. Cevap A şıkkıdır. Birinci videom burada sona eriyor. Geri kalanlarını da diğer videolarımda bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.